Merhaba, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Amerika'dan selam olsun sizlere diyorum. Ee, Türkiye'den gelen abimiz getirdiği cep telefonu sayesinde bugün telefoncuya gittim. Telefonu verdim. Dedim ki Samsung cep telefonu vereceğim. Samsung S yirmi bir almayı düşünüyorum dedim. Ne dersiniz dedim. Alabilir miyim dedim. Tabii ki dedi alabilirsin. Neden alamayasın ki dedi. Neden olmasın dedi. Ee, telefonuma baktıktan sonra kaç paraya alırsın dedim bu telefonu. Ne almayı düşünüyorsun? S yirmi bir. Senin dedi bu telefonu dedi iki yüz dolara alırım dedi. iki yüz dolara dedim. Tamam dedim, kabul ediyorum. iki yüz dolara telefonu alacak. elli dolar vergisini ödeyeceğim. Sen sağ ben selamet. İyi dedik ya, o zaman gayet güzel. Çünkü ülkede geri dönüşüm var. Yani, e, senden istediği tek bir şey sim kartı bu telefona takılı olsun. Yani aktif bir vaziyette olsun. Bu sırada Türkiye'ye de sim kartı yollayacağız. Dursun bakayım Türkiye'de diye. Ee, ondan sonra işte telefonu göstereyim size. Teslim etmek istediğim telefon bu. Yani Samsung J iki midir, J bir midir, nedir bilmiyorum, hatırlamıyorum bile. Neyse artık. Pili falan hiç orijinal değil yani. Neyse artık. J altı mı? Neyse artık işte hatırlamıyorum. Götürdük verdik bu telefonu. Şimdi diyeceksiniz ki neden bu telefon elinde? Evet, bu telefonun elimde olmasının sebebi, sen dedi al bu telefonu kullan. Beğenmesen geri getir dedi. Allah Allah dedim, böyle bir şey de mi var? Evet dedi, on dört gün içinde iade etme hakkım var dedi. Biz de tamam dedik. E, on dört gün süreç sonunda götüreceğim, al diyeceğim, telefon senin olsun. Yani adamlar öyle bir sistem oturtmuş ki müşteri odaklı. Bizde bu telefonu hayatta sana vermez yani. Mümkün değil, vermez. Çünkü, e, bunun içerisindeki e-maili artık ne yapıyorsa bunlar yani, ya da telefonu öldürdü bilmiyorum bir sistem üzerinden. O yüzden verdi geri bana. on dört gün sonra götüreceğim, teslim edeceğim. Sana dedi ben dedi bu telefonu alayım senden üç yüz dolara sayarım ama dedi. Bak normalde bu telefonu iki yüz dolara sayıyor. Ama bana dedi ki sana dedi Samsung yerine dedi Google telefon vereyim dedi. Çok güzel telefon dedi. Şöyle dedi böyle dedi, pikseli gayet iyi dedi falan derken bu telefonu verdi bana. Google. Google Pixel altı. Gayet güzel. Yani yüz yirmi sekiz gigabayt arkadaşlar. Yani yok böyle bir şey. Bakar mısın? yüz yirmi sekiz gigabayt. Hafıza desem mükemmel.
Yani rengi desen harika. Büyük telefon, yani bir iPhone gibi değil. Gayet büyük, gayet şık. Rengi falan harika ya. Kamerası, her şey hoşuma gidiyor. Yani e, ben açıkçası iPhone kullanan birisi olmasam ben bu telefonu kullanırım. Menüsü çok kolay. Yani öyle şey değil. Siri'si de var. Siri gibi bir şey var içinde. Uygulamalar harika kapanıyor. Yani bakın böyle böyle yapıyorsun, kapanıyor. Mükemmel. Ayrıca şöyle bir özellik daha var. Hoşuma giden bir tane daha özellik. Diyelim ki arkadaşınızın telefonun şarjı bitti. Şarjı bitti. Ne yapacağız? Şarjsız kaldık falan gibisinden. Hiç gerek yok. Bu telefonu üstüne mi altına mı ne koyuyorsun? Şarj ediyor. Şimdi bu telefonu da pek fazla kullanmak istemiyorum. Kurcalamak da istemiyorum. Ee, ben bunu Türkiye'ye yollayacağım bu telefonu. Annem için aldım bu telefonu ama ben insanlara söylüyorum bu telefonu Türkiye'de kullanamazsın, kullanamazsın dedikçe siz gönderin biz kullanırız. Al, aha, gönderiyoruz. elli dolar verdim ben bu telefona. Bu telefona elli dolar para verdim. Bu telefonu üç yüz dolar aldı. Bu telefona elli dolar verdim. Bak yanlış değil. elli dolar. Bildiğin elli dolar. Yani Amerika'da cep telefonu hiç önemli değil. Yani ben şu an iPhone on iki kullanıyorum. iPhone on üç mü almak istiyorum? Ver on ikiyi al on üçü. Yani hiç para vermene gerek yok. Adamlar yalvarıyor ya, bizi bırakma yeter kardeşim, bizim bu hattımızı kullan diye. E şu an ben de üç tane hat var. Bir tanesi dükkanda duruyor, internet kullanıyoruz, işte müzik dinliyoruz. Bir tane yedek duruyor, bir tane daha var. Yani yeter ki hat açık kalsın. Tamam kardeşim, hat açık da sen kaç para ödüyorsun bu hatta? Ya hatta da para vermiyorsun. Maksat müşteriyi tutmak ama bu hatta da para vermiyorsun derken şöyle bir durum var. üç dolar beş dolar gibi bir parası var. Yani beş dolar olsa on iki ayda ne yapar veya yirmi dört ayda ne yapar? Adamlar böyle bir sistem oluşturmuş. Benim gerçekten bu sistem hoşuma gidiyor ama hoşuma gitmeyen bir sistem var. O sömürge ülkesi olmuş. Varlık var, varlık. Kuyruk yok telefoncularda. Rahat herkes giriyor, alıyor. Ya arkadaşlar inanmayın. Hani böyle Amerika'da raflar boşmuş. Yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Hatta size şöyle söyleyeyim ben. Benim bir tane daha telefonum var. Bakın onu da size şöyle, e, göstereceğim.
Şimdi gidiyorum diğer telefonu göstermeye. Bu telefonu da verdiğim zaman diyor ki sen bu telefonu bana ver diyor. Ben diyor sana diyor ee, benim operatörün diyor telefonunu vereyim diyor. Ya dedim ben dedim senin operatörün telefonu ne yapacağım? Ya dedi dursun dedi, sorun değil. Adamlar geri dönüşümü acayip güzel benimsemiş ya. Gerçekten yani ee, şöyle söyleyeyim. Hani şimdi diyeceksiniz ki ya biz sana gönderelim, sen bize parasını gönder. Türk milleti olarak bunu sunacaksınız yani, ben biliyorum. Bakın arkadaşlar, bu telefon da Türkiye'den geldi. Çalışmıyor ya. Bak sadece şuradaki ışıklar yanıyor. İki tane ışık yanıyor bakın. Nerede lan o? Neyse. Bozuk işte, çöp. Hiçbir yeri çalışmayan bir telefon. Ha. Ha bak sadece şu ışık yanıyor. Hiçbir yeri çalışmıyor. Bu da neyse artık. Pili mili bilmiyorum artık. Dedim bu bozuk. Ne yapacağız? Sen bana bunu ver. Ben sana yeni telefon vereyim. İyi dedik. Şimdi onu bekliyoruz. Onun da siparişini vereceğiz. Dursun dükkanda. Onun da bir videosunu çekerim. Kısa bir videosunu. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgiler.